Merhabalar, tanışma videoma hoş geldiniz. İsmim İnci, İnci Karatağ Gümüş. Bilinçaltı uzmanıyım. Aynı zamanda aile danışmanı. Temelde şifalanma yolunda bir görevliyim diyelim. Ve sosyoloji kökenli olduğumun e, bu bilinçaltı uzmanlığıma katkısından size özellikle altını çizerek bahsetmek istiyorum. E, psikologlar ve psikiyatrlar alışık olduğumuz ve bildiğimiz üzere, e, çoğunuz biliyorsunuzdur, daha çok e, bireyi merkeze alırlar. Ben biraz daha bireyi merkeze tabii ki almakla beraber mahallenizi, ailenizi, kültürünüzü, yani sizi çevreleyen bütün yapıları önemsiyor ve gözlemliyorum. Ve tabii ki seanslarımızda da hepsiyle ilgili detayları ince ince almaya çalışıyorum. Ve bu yaklaşımla sizlerle sizin dünyanızda birlikte geziniyoruz. Aslında ben bir şey yapıyor muyum? Hayır, ben bir şey yapmıyorum. Siz yapıyorsunuz. Ben sadece size hani o çok alışık olduğumuz arabalara takıp da hani evimizin yoluna bile baktığımız navigasyon cihazları var ya, temel olarak bu konuda yardımcı oluyorum. Hangi yol açık, hangi yolda daha çok trafik var, hangi yol daha kısa, hangisi uzun ama daha iyi. Bu tarz bilgilerle kendi hayatınız için belli yönleri birlikte keşfediyoruz ve seçim yapmakta birlikte yol alabiliyoruz. Yani ben sizin eşler, hani aileden bireyler, yol arkadaşınız olur ya, ben de sizin kol arkadaşınız oluyorum. Kolunuza girip sizi gitmek istediğiniz yönü fark ettikçe bir süreliğine sağa çekiştiriyorum, sola çekiştiriyorum. Bir süre sonra artık kol arkadaşlığınız gönül arkadaşlığına dönüşüyor ve siz zaten gideceğiniz yolu rahatlıkla bulduğunuz için ben de sizinle sadece gönül birliğimi devam ettiriyorum.